Ee, Ankara Ulus Meydanı'nda yine protestoların merkezi olan e, Ankara Ulus Meydanı'nda bu kez Ziraat Mühendisleri Odaları seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi tarımla ilgili protesto gösterisini Türkiye Ziraat Odaları Birliği yapıyor. Ziraat Odaları, Ziraat Odaları içerisinde de birçok işsiz ziraat mühendisi bugün seslerini duyurmaya çalışıyorlar.
İşsiz ziraat mühendisleri.
Çünkü Tarım Bakanlığı son dönemlerde kadroda ciddi bir alım yapmadığı gibi hemen hemen neredeyse hiç alım yapılmadığını söyleyen göstericiler içerisinde Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doktor Lütfü Şahsuvaroğlu'nu gördük. Kendisine sorduk çünkü kendisi de bir ziraat mühendisi. Şimdi kendisine soracağız. Bu protestonun amacı nedir? Ne istiyorlar? Hükümetin yaptıkları ve yapmadıkları konusunda düşüncelerini alacağız. Sayın Şahsuvaroğlu, bir protestonun içerisindeydiniz. Sizi gördük ve davet ettik, kırmadınız, geldiniz. Bu protestonun amacı nedir? Hükümetten ne istiyorsunuz?
Şimdi ziraat mühendisliği yirmi sekiz branşı olan ciddi bir meslek kuruluşudur. E, fakat hükümet e, on beş binin üzerinde ziraat mühendisi işsiz olmasına rağmen diplomalarıyla bunları yerleştirmesi ve Türk çiftçisinin kalkınmasında seferber etmesi gerekirken dört yüz beş yüz civarında alım gerçekleştirdi. Dolayısıyla e, burada seslerini duyuruyor, duyuruyorlar. E, işsiz ziraat mühendisleri, veteriner hekimler, teknikerler. Zafer Partisi olarak biz diyoruz ki bütün köylere birer ziraat mühendisi, birer veteriner hekim atayacağız. Onlar aynı zamanda şeker şirketindeki bölge şefleri gibi yetkiye haiz olacaklar. Ürün ve havza projesi çerçevesinde o ekolojik şartlarda, o havzada yetiştirilmesi gereken ürünü en rentable bir şekilde devleti de arkalarına alarak, devletin de gücüyle çiftçiyi de organize ederek, köyü ayağa kaldırarak, köyün adeta danışmanı olarak, ama daha önceki danışmanlık müessesesi maalesef gariban ziraat mühendisleri ortada bıraktı. O yüzden o danışmanlık müessesesi yürümedi. Biz istiyoruz ki her köye bir ziraat mühendisi ve veteriner hekim atansın ve bunlar köyün kalkınmasında, köy hayatının idamesinde, tarımsal üretimin devam etmesinde önemli roller üstlensinler. Çünkü son yıllarda çiftçi topraktan küstü, ekimden uzaklaştı. iki milyon hektarın üzerinde ekim alanını bıraktı. Dolayısıyla şimdi e, tarımsal üretimin önemi, küresel ısınmanın ortaya çıktığı meseleler, açlık tehlikesi, kuraklık tehlikesi tarımın ne kadar önemli bir sektör olduğunu ortaya çıkardı. Çok önemli bir sektör olan tarımın e, ayağa kalkmasında ziraat mühendisleri köylüyle beraber sahada çalışacak asli unsurlardır. Ziraat mühendisleri, veteriner hekimler. Dolayısıyla onların sesine kulak vermeli. Sayın Tarım Bakanı'nı buradan uyarıyorum.
Bütün bu işsiz ziraat mühendisleri boşuna okumadılar ve bunları bir an önce atamalarını gerçekleştirin. Sınavlardan da başarıyla çıkmışlar. Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz geçen günlerde e, şeyi e, sözlü yazı imtihanı kaldırdığını söyledi.
Mülakat
Mülakatı kaldırdığını söyledi. E, ama ne yazık ki bunlar imtihanı kazanmalı, kazanmış olmalarına rağmen atamaları yapılmadı. Bir an önce bunların atamalarının yapılmasını istiyoruz. Ziraat mühendislerinin göreve başlamasını istiyoruz. Tarım Bakanı ve hükümeti buradan uyarıyor.
e, kaldırıldığını söyledi fakat henüz kaldırmadı. Seçimden sonra kaldıracağını ifade etti.
Evet, evet. Seçim yatırımı olduğu düşünüyoruz biz de. Seçim yatırımı aslında e, ve bugüne kadar bugüne kadar yaptığı e, atamaları da aslında tartışılır hale getiriyor bu. Bu itiraftır yani. Bundan önceki atamalarda sözlü tercihlerinde nasıl e, liyakate dikkat edilmediği anlaşılmış oluyor. doksanın üzerinde puan alan çocuklar sözlüde elendiler ama yetmiş puan alanlar sözlüde yukarı çıkarıldılar. Dolayısıyla bu emanetin eline verilmesi e, engellemiş oldu. Bu kul hakkına girer, bu büyük bir vebaldir ve bu adalet e, üzere yaşaması gereken devletin maalesef hukukunu tartışır hale getirmiştir.
Sayın Şahsuvaroğlu, aslında tarım ülkesi olduğumuz bir ülkede dövizler arasında görüyorum iki yılda on tekniker alındığı söyleniyor. Bu kadar eğitimi en iyi derecede tamamlayan boşta ziraat mühendisi var iken, insanlar üç, dört, beş maaş alırken ziraat teknisyenlerinin, ziraat mühendislerinin neden Tarım Bakanlığı kadrolarında değerlendirilmediği konusunda düşüncelerinizi alabilir miyim?
E bu, bu aslında tarımı öncelemeyen, üretimi öncelemeyen, üç kağıt ekonomisini önceleyen e, ve dolayısıyla beton ve e, betoncu müteahhitleri önceleyen bir ekonomi politiğin sonucu. Bu neoliberal politikalar, bu betona yatır, yapılan yatırımların ne kadar lüzumsuz olduğu e, depremle de ortaya çıktı ve tarımın ne kadar önemli olduğu, köy hayatının ne kadar önemli olduğu anlaşıldı. Dolayısıyla ziraat mühendisleri ve veteriner hekimleri e, görevlerine iade edilmelidir. Ama bunu bir seferberlik halinde Tarım Bakanı yapabilir. Bizim Zafer Partisi olarak teklifimiz var. Her köye bir ziraat mühendisi ve bir veteriner hekim atanmalıdır. O köy bir üretim planı içerisinde olmalıdır. Ama onlar e, daha önce uygulamadaki gibi danı, bu gariban danışmanlar halinde köye e, yabancı gibi durmamalıdır. E, ziraat mühendisleri şeker şirketindeki gibi devleti şirkete gücü arkasına alabilecek, krediyi, avansı, mekanizasyonu, desteği arkasına, yayımı arkasına alabilecek, devletin üretim planlamasını arkasına alabilecek, devlet planlama teşkilatında olduğu, devletin liyakatla yönetildiği bir ülkede bunlar ürün havza planlamasında e, Sürdürülebilir planlı ekonomi içerisinde köyü bir üretim faktörü, bir üretim e, ortamı haline getirecekler ve üreten ekonomiye katkıda bulunacaklar.
Sayın Şahsuvaroğlu, teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bir siyasetçi olarak Zafer Partisi'nin Genel Başkan Yardımcılığı görevini yürütüyorsunuz aynı zamanda. Son olarak söylemek istediğiniz, hükümete, Tarım Bakanlığı'na söylemek istediğiniz bir şey varsa onları almak istiyorum.
Bakın biz Ilıç'ta, Ilıç'ta madenlerimizi sömürenler Fırat'ımızı kirlettiler, oradaydık. Siyanür havuzunda zehirlediler, doğamızı zehirlediler, oradaydık. Develi'de yine madencilerimiz Civa'da zehirlendiler, oradaydık. Su kaynaklarımızı zehirlediler, oradaydık. Amasya'nın Çambükü köyünde O S B yapacağım diye jandarmaya da dipçik, dipçiklenen kadınlarımızın arkasındaydık ve mahkemeyi kazandık. Tarım arazileri amaç dışı kullanılamaz. Önce tarım diyoruz. Tarımı önceleyip üretimi artırmamız lazım ve tabii e, ziraat mühendislerini de harekete geçirmemiz lazım. Davet ediyorlar. Ben oraya
Sevgili izleyiciler, e, Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doktor Lütfü Şahsuvaroğlu e, ifadelerini, düşüncelerini aktardı. Bir başka programda, bir başka protestoda Ulus Meydanı'nda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.